Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Test elli beşe sıra geldi. En çok sevdiğim soru tipidir, haberiniz olsun. Baştan buna vurgu yapayım. Toplamda dört soru geldi. En son iki bin dört yılında geldi ve gelen soruya bakıyoruz. Bakalım nasıl bir soru arkadaşlar. Şimdi Aslı, Hakan, Tolga bugünkü yaşlar toplamı yetmiş ikidir. Güzel. Yazalım Aslı, Hakan ve Tolga. Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiğinde. Şimdi arkadaşlar kim daha büyük? Hakan daha büyük. Bunu unutmayın. Ben buna x desem, ben buna da x artı a desem bir sıkıntı olur mu? Yani mutlaka bir fazlası var, o da a fazlası olsun. Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiğinde, yani x artı a yaşına geldiğinde a yıl artmış, o zaman bu x artı iki a olur. Doğru mu arkadaşlar? Tolga'nın yaşı Hakan'ın yaşının iki katı olacaktır. Hmm, Tolga'nın yaşı Hakan'ın yaşının iki katı olacaksa bunu iki ile çarpar mısınız? iki x artı dört a. Şimdi aradan a yıl geçmişti değil mi? O zaman a yıl geriye doğru giderseniz bu iki x artı üç a olmaz mı? Evet. Bugünkü yaşlar toplamı hepsini toplar mısınız? dört x artı dört a eşittir yetmiş iki demişti. yetmiş ikiye her tarafı dörde bölün. X artı a kaç çıktı arkadaşlar? on sekiz çıktı. Benden zaten x artı a Hakan'ın yaşı istiyordu. Cevap on sekizdir. Şıklardan on sekizi buldum ve işaretledim. Hemen hızlı bir şekilde birinci sorumuzdan başlıyoruz. Şimdi ne diyor arkadaşlar birinci sorumuz? Hızlı bir şekilde bir kağıdımı da alayım. Hemen yan tarafa da koyalım arkadaşlar. Dikkatlerimiz dağılmasın diye bunu yapıyorum. Şimdi, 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 şimdi. Bir Ahsen'imiz var. Bir de Hasan'ımız var. Güzel. Ahsen yaşı Hasan'ın dört katıymış. Hmm, X'e dört x. Güzel. Hasan Ahsen'in bugünkü yaşına geldiğinde, Hasan Ahsen'in yaşına gelsin. Yani dört x yaşına gelsin. Arada kaç yıl geçmiş? üç x yıl geçmiş. O zaman üç x yılda bu ne olur? yedi x olur. Güzel. X'in yaşları toplamı yirmi iki oluyormuş. Toplayıp yirmi ikiye eşitledin mi? X'i iki bulursun. Benden Ahsen'in bugünkü yaşı isteniyor. Hiç konuşma, işaretle ve hızlı bir şekilde diğer sorumuza gelelim. Hemen sağ tarafa geçelim. Hiç aşağı indirmeyelim. Aşağıyı biraz sonra birlikte hallederiz. Ayhan ile Seyhan'ın bugünkü yaşlar toplamı otuzdur. Şimdi bir Ayhan diyelim, bir Seyhan diyelim. Seyhan Ayhan'ın bugünkü yaşına geldiğinde, demek ki Ahsen daha, Ayhan demek ki daha büyük arkadaşlar. Yani şu x ise şu x artı a olsun. Şimdi diyor ki Seyhan Ayhan'ın yaşına geldiğinde, Seyhan Ayhan'ın yaşına geldiğinde, yani x artı a yaşına geldiğinde a yıl mı artmış? O zaman bu x artı iki a olur. A yıl artacak ya. Tamam. İkisinin şimdiki yaşlar toplamı neydi arkadaşlar? iki x artı a otuz.
İkisinin en son durumda yaşları toplamı ne verilmiş? kırk iki verilmiş. iki x artı üç a eşittir kırk iki. Üst tarafı eksiyle çarpalım. Önce bir a'yı bulalım. A buradan altı mı çıktı? A'ya altı yazdım arkadaşlar. Benden Ayhan'ın yaşı x artı a'yı istiyor. Haberiniz olsun. Evet. A'ya altı pardon pardon. A'ya altı yazdım. Karşıya attım yirmi dörtten. X'te kaç çıktı arkadaşlar? on iki çıktı. Adam benden ne istiyordu? X artı A'yı istiyordu. Yani cevap on sekizdir. Şıklardan on sekizi buldum ve işaretledim. Geldik alt tarafa. Şimdi sorumuza bakalım. İkinci sorumuz Yusuf'tan bahsediyor, İdris'ten bahsediyor. Süper. O zaman bir tarafa Yusuf, bir tarafa İdris diyelim. İkimizin bir saniye Yusuf ile İdris'in arasındaki konuşma şöyle geçmiş. İkimizin bugünkü yaşları toplamı ben senin şimdiki yaşındayken. Hmm, Yusuf daha büyük. O zaman bu x ise bu x artı a olsun. Hani bir fazlamız vardı ya. İkimizin bugünkü yaşları toplamı yetmiş ise x'ini toplayalım. iki x artı a eşittir yetmişe. Bunu bir kenara yazayım. Şimdi Yusuf ne diyor? Ben senin şimdiki yaşındayken yani x yaşındayken kaç yıl geriye gitmiş? A yıl geriye gitmiş. A yıl geriye giderse bu ne olur? X eksi A yaşında olur. Sen yirmi yaşındaydın. He, İdris yirmi yaşındaymış. Yani şu x eksi a eğer yirmi ise alt alta toplasam x'i bulurum. Sonra x'i yerine yazarım, a'yı bulurum. Benden Yusuf'un yaşı isteniyor. X artı a isteniyor. X'i ve a'yı bulduktan sonra soru bitmiştir arkadaşlar. Gerisini sana bırakayım. Cevap arkadaşlar Adana, haberiniz olsun. Topla üç x doksandan x otuz çıktı. X'e otuz yaz. A'da on çıktı. Toplamı da kırktır, haberiniz olsun. Geldik sağ tarafımıza. Şimdi arkadaşlar ne diyor soruda? Ayşe ile Hatice'nin yaşları toplamı, bir tarafa Ayşe diyelim, bir tarafa Hatice diyelim. Diyor ki Ayşe bugünkü yaşın üç katına. Ha, A, M'yi hiç kullanmayalım. Çünkü biri diğerinin yaşına gitmiyor arkadaşlar. Şuna X diyelim, şuna Y diyelim. Ayşe ile Hatice'nin yaşları toplamı X artı Y neye eşittir? yirmiye. Bu bir kenarda kalsın. Ayşe bugünkü yaşın üç katına geldiğinde, yani üç x yaşına geldiğinde, Hatice de bugünkü yaşının dört katına gelmekte. Yani dört y yaşına gelmekte. E tamam da yaşlar farkı sabit değil miydi arkadaşlar? Şuradaki fark ne? iki x. Şuradaki fark ne? üç y. O zaman iki x eşittir üç y'ye. Soru bitti. X'in karşısında üç mü var? X'e üç k. Y'nin karşısında iki mi var? Y'ye de iki k. K'yı buldum, yerine yazdım. Sen benden ne istiyorsun? Hatice doğduğunda Ayşe kaç yaşındadır? Yaşları farkını istiyor. Süper. Tamam. beş K yirmi ise K'yı dört buldum. <coughs> K'ya dört yazalım.
Ee, X'imiz on iki. Yani A on iki. Y'miz de K'yı ne bulmuştuk? Tuk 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 tuk, yanlış olmasın. X eşittir. Bu, bu ne ya? Ben niye bunu yaptım? Bir saniye. X eşittir üç K, Y eşittir iki K. Tamam. X'e üç K, Y'ye iki K. Toplam beş K yirmiden K'yı dört buldum. K'yı dört bulduk, yerine yazdım. X'imiz on iki çıktı. Y'miz de sekiz çıktı. Yaşları farkını istiyor. Yaşları farkı dörttür. Şıklardan dördü buldum ve işaretledim. Olay bu kadar arkadaşlar. Umarım siz de bu testi, bu soru tipini beğenmişsinizdir. Hemen hızlı bir şekilde elli altı nolu teste geçiyorum. Şimdilik hoşça kalın.